Cihazına sıvı mı döküldü? Panik yapma ama zamanla yarıştığını unutma. İşte adım adım sıvı teması sonrası yapılması gerekenler. bir. Hemen kapat. Açık olan cihazda kısa devre riski çok yüksek. iki. Şarj cihazını ve aksesuarları çıkar. Güvenlik için bağlantıları kes. üç. Mümkünse bataryayı çıkar. Yeni nesil cihazlarda bu mümkün olmayabilir ama şansın varsa yap. dört. Yüzeydeki sıvıyı sil. Havlu, peçete kullan ama ovma. beş. Ters çevirip beklet. Sıvının yer çekimiyle dışarı çıkmasına yardımcı olur. altı. Pirinç efsanesine dikkat. Pirinç nemi alabilir ama kalıntı bırakabilir. Önerimiz silika jel veya kuru, havalandırılan ortam. yedi. Sakın saç kurutma makinesi kullanma. Sıvıyı içeri itebilir. sekiz. yirmi dört kırk sekiz saat bekle. Acele etme. Tamamen kuruduğundan emin olmadan çalıştırma. Emin olamıyorsan teknik servise danışmak en güvenli yol. Bu bilgileri kaydet. Bir gün gerçekten çok işine yarayabilir.